Ya, ya ne oluyor sabah sabah lan?
Zekeriya! Manyak mısın be adam ha? Ne oluyor lan sabah sabah?
Ne sabahı be? Saat sekize geliyor, siz hala uyuyorsunuz. Sizi mi bekleyeceğim ben burada ha? Samim!
Ha, baba.
Git lan, git yüzünü yıka hadi.
Ah!
Çabuk, çabuk lan, yürü.
Tamam baba.
Oo, günaydın matmazel. Nasılsınız bu sabah acaba?
Zekeriya yeter! Aa, ay vurup durma şuna. Bana bak lan, sen niye sabah sabah işe gitmedin Zekeriya? Ha?
Oo, ne işi be kadın? Emekli olduk, sen hala uyuyorsun. Hadi şu sofrayı hazırlayın da ağız tadıyla birlikte bir kahvaltı edelim hadi. Hadi yallah yürü.
Dur lan. Sıdıka yürü. Hadi bana yardım et. Tüh Allah seni.
Demek bıraksak öğlene kadar uyuyacaksınız ha?
E, ne yapalım baba? Kalkıp olimpiyatlara hazırlanacak değiliz işte.
Hı.
Yatıyoruz.
İyi. Bundan böyle yatmazsınız.
Zekeriya hangi kahveye gideceksin ha? Hay telefonunu ver de acil durumlar için seni çağıralım.
Ne kahvesi be? Mis gibi evimde yiyip içip yatıp uzanmak varken sigara dumanında zehirlenmeye kahveye gideceğim ben.
Ne yani, bütün gün evde mi oturacaksın?
Tabii. Bu kadar yıl kahveye gidip oturmak için mi çalıştım ben? Evimde dinleneceğim.
Ya peki gitsen hangi kahveye giderdin baba? Hani mesela? Hı?
Ne olan? Kahveye gidiyorsun da babanla karşılaşmamak için mi soruyorsun?
Abim ninja karakterli bir insandır baba. Öyle kahve falan gitmez. Değil mi abi?
Hmm. Sen de Samim'le karate kursuna gidersin Zekeriya ha? Zihnin açılır, spor olur, kas falan yaparsın.
Aa, doğru ya. Baba sen de gelsene. Baba oğul ninjaları tarih yazmaz.
Hadi be, zevzek zevzek konuşma. Bana baksana lan. Ne oluyor size? Yok oraya git, yok buraya git. Evden atmaya mı çalışıyorsunuz beni?
E, niye öyle diyorsun ki baba? Biz senin iyiliğin için söylüyoruz. Evde sıkılırsın diye yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bak sen. Bunca yıl siz nasıl oturduysanız ben de öyle otururum Sıdıka Hanım.
Tabii kızım. Hay çok canı sıkılırsa çağır arkadaşlarını, kek yapar yerler. Değil mi Zekeriya ha? Ben de size böyle hamur açmasını öğretirim.
Ha, sahi bana örgü örmeyi de öğretir misin Safiyeciğim? Acilen bir ceset torbası örmem gerekiyor da. Hazırını almak pahalıya gelir. E ne de olsa ben emekli bir adamım. Bütçeyi ona göre ayarlamak lazım değil mi?